Selam herkese.
Selamlar.
Sanırım misafirlerimiz de var. Ben öncelikle şu sözümle başlamak istiyorum. Sağlık bir yatırım, bir masraf değildir arkadaşlar. Sağlıklıyken sağlığımızı korumamız gerekiyor. Bu çok önemli. Hastalandıktan sonra bir kıymeti kalmıyor. Ürünlerimizin de önemi şurada çok önemli. Enjeksiyon yönteminden sonra en etkili yöntem. Bunu hiç aklımızdan çıkartmayalım. Direkt etken maddelerin kaybolmadan direkt kana karışması kısa zamanda maksimum verimliliği sağlıyor. Ben size kendi sonucumu paylaşayım. Arkadaşlarım da sanırım fayda olur. Sunuma da katkı sağlamış olurum.
Teşekkürler.
Aslında mesleğim benim sağlıkçıyım ben. Biz sağlıkçılar biraz ukala oluruz. Her şeye inanmayız. Arkadaşım bana bu bantı tavsiye ettiğinde çok da bana anlamlı gelmemişti. Ama kullandım. Benim şu sol kulağımın burada, faulün orada bir kist vardı. Bunu dermatolog arkadaşlarım donduralım alalım demişlerdi. Ben pandemiden dolayı uğraşmayalım dedim. Bir de omuriliğimin üzerinde sırtımda bir kist oluştu. Bu kist büyüdü ve hakikaten sertleşerek ağrı yapmaya başlamıştı. Peynisi yapıştırdım ben sağ kürek kemiğime, arkadaşımın tarif ettiği gibi 48 saat kaldı. Ondan sonra benim şu buradaki sol kulağımın oradaki kistin kaybolduğunu ve sırtımdaki o oluşmuş kistin de yumuşayarak küçüldüğünü gördüm. Daha sonra ürünleri kullanmaya devam ettiğimde şu anda hiçbir kistin kalmadığını gördüm ve hakikaten ciddi derecede de verimlilik sağladı. Ki annemde de kullanıyorum. Kanser hastası, ciddi derecede yaşam kalitesi artmış durumda. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Ata Bey. Çok çok sağ olun.